Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'da bitirim ikili oynayacağız. Yani mesela yeğenim Daryl alacak, ben Bull alacağım. Sonrasında yeğenim Dynamite alacak, ben Tick alacağım arkadaşlar. Böyle böyle komboları deneyeceğiz. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
İyi. Bu videoyu ne yapsınlar?
Like at.
Arkadaşlar bu videoya like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız inşallah açtığınız ilk kutudan sarı karakter çıkar. Bak sarı karakter.
Yani efsanevi.
Gerçekten neymiş? Efsanevi çıkarmış. Hemen başlayalım istiyorsanız. Hazır verdiniz mi? Evet. Şimdi hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Çalıları pusacağız ve adamları trolleyeceğiz. Oo, çok güzel olacak. Şimdi bizi güzel bir yerde başlatsın. Yukarıdan gelsene, yukarıdan. Sola doğru gel, bana doğru gel gel gel.
Dayı sen ona git, ben şuradaki kutuyu alıp... Dayı sen şuradakini al.
Adamlara pussaydı keşke. Aha dur. Ha gelmedi. Bak hala tarıyor.
Dayı şimdi.
Yine burada. Tamam.
Dayı bekle.
<laughs> Öldürdüm öldürdüm.
Dayı şimdi ben öyle bekle. Dayı o kalsaydı adam takım arkadaşım onu almaya gelecekti.
Yukarı doğru kaçtı bence. Yukarı doğru gel.
Sen dayı yukarı bak, ben aşağı gittim.
Tamam sen aşağı, ben yukarı. Burada değil, burada değil. Tekrar ediyorum, burada değil lütfen. Nerede?
Burada!
Geliyorum.
Allah! Şeli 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 takımları.
Shelly mi? Hadi kaçalım buradan. Shelly birazcık güçlü bize karşı. Ha, uzaklaşalım uzaklaşalım. Ne yapalım biliyor musun? Gel başka çalıya saklanalım. Bunlar bizle uğraşacak çünkü.
Dayı ben buraya geçtim.
Tamam ben de buradayım. Bak şurada birazcık gözükeyim. Heh. Tamam şimdi beni zannediyorlar ki buradayım. Öldür onu, öldür onu. <laughs> Dur da bunun ultisi var. Ultisi var, dikkat et. Ultisi var. Ne ne ne. Ne ne ne.
Dayı diğerisini de al.
Diğerini almayayım bari, sen gel öyle alayım. Bir tane şey olsun. Shelly'ye çok yaklaşınca arkadaşlar bizden çok güçlü olduğu için bizi öldürebiliyor.
Dayı adam geliyor. Dayı al onu.
Dur dur dur. Tamam ben kaçabilirim bu arada. Öldür öldür öldür.
Aa, alanı ölüyorum.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Yine ben Shelly vurdu.
Adam pusmuş ya.
Bizim taktiğimizi yapmış.
Bizim taktiğimizi yapmış gerçekten.
<laughs>
Neyse bir el daha girelim ama bu sefer harbiden çok iyi saklanacağız, tamam mı?
Dayı bu sefer karakterleri değişelim.
Hay karakterleri mi? Hay bir kere daha bununla oynayalım. İki defa da.
Ay dayı bu sefer karakterler şey. Ben Bull'u alayım, sen Daryl'ı al.
Ha ben zannettim sen şey diyorsun. Tamam olur, fark etmez. Zannettim şey. Hani bu diğer karakterler oluyor ya. Neydi? Neydi ismi? Dynamite'la Tick. Ben zannettim onu diyor. Ama öyle değilmiş. <laughs> Evet, şu an jeton şimdi düştü. Bak ne yapalım biliyor musun?
Dayı hemen şunları kıralım.
Bunu al. Tamam mı?
Aa dayı.
Gel gösterme kendine.
Allah ben gösterdim dayı.
Tamam. Yukarı doğru gel. Yukarı doğru gel.
Gel gel.
Geliyor geliyor geliyor. 3, 2, 1. Öldür. <laughs> Ama bu ya. Aa burada burada. Öldür öldür öldür. Hayır ultisi varmış. Öldür. Çok güzel. İşte bu. Tamam benim ultim doldu.
Şimdi al.
Şu aşağıda bir tane güç puanı vardı, onu alalım.
<laughs>
<laughs>
Adamlar da şimdi küfür ediyorlar.
Çok <laughs> çok sinirlendiler.
Oh!
Aha.
Ya keşke çıkmasaydık dayı.
Aha adamı geldi. Shelly bizden her zaman güçlü oluyor. Gel gel aşağıya doğru gel, aşağıya doğru gel. Geliyor. Bı bı bı. <laughs> Ah dur ne olur beni öldürmeyin. Öldüm ben.
<laughs> Evet arkadaşlar öldük ama yeğenim hayatta kalırsa tekrardan spawn olacağım. Hadi. Hayır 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 hayır.
Adam benim yerimi gördü.
Tamam görmedi görmedi. Kaçtın, aferin. Aferin. Aa dur. Ultim vardı benim, ultimi kullanmadım.
Ben yanına gittim lan.
Ah geliyor. Bombacı mülayim. Hadi görüşürüz yeğenim.
<laughs>
Allah. Tamam. Aha. Hadi be, bomba keşke bir daha üstlerine düşse. Ben niye bombaya doğru yürüdüm?
Ya biz burada sıkıştık dayı.
Evet biz burada sıkıştık, adamlar bizi bombalıyor.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum dayı. Arkamdan gel.
Benim ultim de olacak şimdi, ben kaçabilirim. Sen kaç bence.
Oo, benim var şu anda.
Ultim var mı?
Ha, ben görüşürüz.
Kaçmaya oyna aynen. Tamam çok güzel. Evet başka takımlar da var. Sanırsam şu aşağıda birisi saklanıyor.
11 tane toplamış dayıcım.
11 tane mi toplamış? Bu var ya bütün canımızı alır ha. Sakın yeme.
Allah, üstümüzden de ata var. Var.
Tamam ben yukarı doğru gidiyorum. Benim ultim var, ben kaçabilirim. Kaçamadım. Ultimi kullanamadım. <laughs> Ya bunlar bizi hep öldürüyor ya. <laughs> Hep bizi öldürüyorlar. Neyse kupa kaybetmedik.
0 kupa kaybı.
Tamam şimdi ne yapıyoruz?
Vali ile Darıl.
Evet Barley ile Daryl mı?
Ay yanlış söyledim.
<laughs> Sen hangisini alacaksın?
Tik.
Tik mi alacaksın? Neredeydi benim şey? Dynamite ha. Bunu bir yükselteyim. Bunun bayağı bir güç puanı varmış. Tamam kaç oldu?
4.
4 seviye oldu. Tamam.
Benimki 5.
Evet ben hazır verdim. Şimdi bunun ile arkadaşlar çok güç puanı toplayacağız ve adamların mesela adam böyle duruyorsa etrafına at ki hareket edemesin, tamam mı? Tamam aşağıya gidelim. Aşağıda mesela güç puanını atma.
Dayı gir aynı taktiği yapalım mı? Saklana saklana.
Bunda yapamayız ama.
Ağır siklet olsaydı bunlar.
Evet ağır siklet olsaydı yapabilirdik. Tamam ben bunu aldım, kaçıyorum buradan. Bir tane şey var. Çok güzel vurdum bayağı bir. Bir tane daha vurabilir miyim? Vuramadım. Ben burada sıkıştım.
Ben hiç vurdum.
Yukarı doğru çıkacağım. Çıkamıyorum. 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 Ve Meteor da onu öldürdü. İşte bu. Sen hak ettin bunu.
Ben onu vurdum dayı.
Ama Meteor da vurdu. Tamam o güç puanlarını al. Sen daha güçlüsün de evet orada spreyci var. <laughs> Boya sıkıyor ya.
Emin. <laughs> Boşuna boya gidiyor.
Baksanıza. Evet boşuna boya gidiyor ya. Tamam.
Evet.
Şimdi ben tekrardan geldim.
Dayı ben sıkıyorum ama benden uzaklaşıyor ya.
Bayağı bir fazla vurmaya çalışacağım. Vuramadım. Önüne atacağım. O bize full geliyor. Aha!
Dayı hep bana geliyor.
Öldü öldü. Öldü öldü bu. Ha, bırak peşimi ne olur. Ne yaptım sana? Ya kurtar beni kurtar beni kurtar beni kurtar beni kurtar beni. Bu adam beni hiç sevmiyor. Beni iki defadır o öldürdü.
Ben
Öldürdün. Aferin be. 7 saniye beklesen olur mu diyecektim de bekle tabii ki. Hemen güç puanını al. <laughs> Öldün sen. Ama
ultimle bir tanesini aldım dayı.
gördün mü?
<laughs>
Tekrardan ben geldim. Bu arada onun menzili niye bu kadar uzun?
Dayı hemen yanına git. Yanına git dayı.
Tamam tamam kaç kaç kaç. Allah! <laughs> Beni hep öldürüyorlar ya. Beni hep öldürüyorlar. Evet.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Ne oldu? <laughs> Adamlar bizi trollüyor ya.
<laughs> Adamlar mesela.
Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun?
<laughs> Ne?
Gizli silahımızı ortaya çıkartıyoruz arkadaşlar.
Gizli silahımız neydi? Ne alalım?
8 bitle şey.
8 bitli, tamam. Ben 8 bit alıyorum. Senin 8 bitin kaç level?
Benim 8 bitim.
6 mı?
Bakayım. Evet, benim 8 bitim 6.
Tamam, ben Pam alıyorum, sen 8 bit al.
Benim Pem'im 5 seviye ama şimdi 6 oldu.
Tamam. Şey yapalım. Sen 8 bit al, ben Pam alayım. Bu komboyu çok fazla iyi yapamamıştık ama şimdi çok güzel şekilde yapacağız arkadaşlar.
Kostüm güzel mi?
Güzel. <laughs> Şunu nereden aldım?
Klasik 8 bit 30 tane teke verdim.
30 tane taş mı verdin?
30 tane taş. Şu anda da 30 tane taşım var.
Gel gel, saklan saklan saklan. Geliyor geliyor bak. Bekle. Ah, keşke vurmasaydım. Ne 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 ne.
De al onu.
Öldürdüm. Tamam. Güzel. <laughs> Haha, ne oldu? Biz bu güçlü ikiliyi almayacaktık. Siz bunu istediniz. Yes, işte bu. <laughs> Ta aşağıda bir tane güç puanı. Aslında tuzak olabilir mi?
Evet, hayır dayı. Dayı bak şimdi burada bekle dayı, vurma. Vurmasaydı dayı. Burada bekleseydi adamlar bunu görünce.
<laughs> Hepsini aldım ama. Bence ne yapalım biliyor musun? Ultimizi... Bunlar niye hiçbir şey almamış? Biz bu oyunu kazandık bu arada. Şu an gerçekten oyunu kazandık arkadaşlar. Çünkü
Of, Spike geldi.
Spike'ın ne işi var? İki tane şey var değil mi? Efsanevi var. Ben ultimi doldurmaya başlayacağım birazdan.
Benim ultim var bile.
Benim ultim yok işte. Şurada bir yerde bir tanesini...
Dayı sana ultini.
Aha tamam, çok az kaldı. Öldü birisi. Tamam, ultim var artık.
Tamam dayı, üst üste at buraya.
Ama şimdi atmasaydık keşke. Tamam. Buraya da ben attım. <laughs> Hadi bakalım.
Hı.
Ne yapacaksınız?
Yaklaşamazlar ki dayı.
Hadi. Gelin. Hadi. Hadi gelin hadi.
Dayı onlar alan dışı kaldı. Aa, görünmez oldu.
Hayır ya. Meteor düştü. Bir tane daha düşmesin bari. Tamam, çok fazla vurdum ona. Öldü öldü. Öldü, vur ona. Çaldı çaldı. Çok güzel öldürdüm. Tamam, canım full. Canım full hala. Vur vur vur. Sıkıştım sıkıştım. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Hadi. O çok az canları kaldı.
Aa, benimki aşağı inmiyor.
Nasıl aşağı inmiyor?
Heh, su varmış.
<laughs> Orada <laughs> o bir tanesini öldürdüm. Tamam. Ulti istiyorsan ileri doğru atalım. Var mı ultin?
Var.
At ultini. Çok güzel. Sıkıştır sıkıştır. Takım arkadaş geldi. İşte bu. Ne oldu he? Ne oldu? Ne oldu? Bu çocuk Türk olsa beğenirdin. <laughs> Bir kere daha oynayalım mı?
Olur.
<laughs> Aa güzeldi bak valla. Güzeldi. Evet, biz bunu sona sakladık arkadaşlar. Diğerleri eğlence içinde. Bu çok güzel ya. Bu çok mükemmel combo. Ortaya gidersek var ya.
Ortaya. Dayı hemen bulamadı ortaya.
Tamam sen koş git, ben geliyorum.
Dayı ben bunu alacağım. Sen daha hızlısın benden.
Tamam geliyorum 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 geliyorum. Eyvah, ortaya gitmişler. Ne yapalım? Ha, meteor da düştü.
O adam bizi alamaz ki. Yardım ettim meteor onlara.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Tamam, alıyorum kaçıyorum alıyorum kaçıyorum. Şuna da birazcık vurdum. Ultim çok az kaldı ultime. Şurada birisi var.
Benim hiç yok.
Sen çok ortada kaldın bu arada. Çıkma lazım. Çıkma lazım. Spike sana vurdu. Vurman yenime. Tamam, benim ultim var. Hop attım ultiyi diyecektim, atamadım. İyi ki atmadım. Gel benimle gel benimle. Şimdi bak. Buradan kaçman lazım. Ultiyi yedin.
Kurtardım. Kurtaramadım seni. Hop. Güç puanlarını alayım da sen alma. Şimdi beni zannediyor ki yukarı doğru çıktım. Bak yukarı doğru gitti, gördün mü?
Şimdi dayı oradan ama dayı yukarı yukarı doğru çıkman gerekiyor.
Bekle, burada çok çok önemli bir şey yapacağız bak. Gel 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 gel. Düt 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 düt. Burada. Tamam, burada saklanıyoruz.
Şu anda adam bize meteor kafama düşüyor dayı.
<laughs> Tamam. Buraya meteor düşmeyecek. Emin olabilirsin. Bekliyoruz. Mesela adam şuraya geldiği zaman, şöyle çevreye geldiği zaman saldırmaya başlıyor, tamam mı? Aa sen gözüktün ama. Gözüktün gözüktün. Aha koş.
Bilerek yapıyorum.
Vazgeçtim, koşma. Hayır. Meteor düştü. Tamam, şuradalar. Yo, nerede bunlar? Yukarıdalar. Şunlara birkaç tane daha vuralım. Yardım edelim o diğer takıma. Bence bunları sıkıştıralım.
Aha.
Çok güzel. Ultim var mı?
Ultim var.
Atarsan çok güzel olur diyecektim de. Kulaklığım düşüyor. At bence, at. Tamam, çok güzel. Şimdi ben şunun önünde duracağım.
Ultimizi patlatacaklar.
Eyvah. Burada da 8 bit var.
Of.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Çıkmamalıydım. Bay bay dayı.
Niye sattın beni? Bay bay. <laughs> Arkadaşlar ya çok zor ya. Bunlar niye böyle çok şey yaptılar var ya.
Ha, bir kupa kazandım.
Ben iş kazanamadım. Bana iş vermedi. Ne yapalım, başka karakter alalım. Dur. Son karakteri deniyoruz arkadaşlar.
Max'le Piper.
Max'le Piper mı?
Hı hı.
Tamam. Sen Max'le Piper değil. Rico'yla başka bir şey olsun. Rico'yla Colt olsun.
Tamam.
Bunu ben yükselteyim. 6. seviye oldu bendeki. Sendeki kaç? 8. Bence sen Colt al.
Bendeki Rico
7. Tamam, gördüm.
7 mi?
Hı hı. 7 olması lazım. Yo, 6 mı? 6 ya, 7 ama sen, çünkü benim Colt'um kaç seviye?
Ay
Colt kaç seviyede?
6 dayı.
6, boş ver yani. Sen Colt al, ben şey alayım. Hazır ver bakalım.
Dayı yine pusa pusa.
Dırırı. Yine pusa pusa değil. Bu sefer saldıracağız. Arkadaşlar bunda çok fena saldıracağız. Hızlı şekilde saldırıyoruz.
Ben pusacağım yine.
<gasps> Önümüzde iki tane şey var. Al bunları, al çabuk. Aa, menzilimiz acayip şekilde uzun arkadaşlar. O yüzden istediğimize rahatlıkla hasar vurabiliriz.
Aha dayı.
Bence ortaya gidelim. Tamam, bunu da aldık. Baya bir fazla güç puanımız var. Bu oyunu kazanabiliriz bence.
Şurada da iki tane gördüm.
Bak burada Darryl var. Darryl'i. Vurdum birazcık. Hop, ben aldım onu. Aha! Vurdum birazcık daha. Ultim gelecek.
Oha!
Aşağıda seni öldürüyorlar. Senin kaçman lazım.
Beni öldürmek isteyen birisi vardı orada. <laughs>
Tamam, bir tane daha var. Bir yere saklandı ama nereye saklandı?
Ben ya dayı biz bu oyunu kazandık.
Yine mi Piper ya? Piper diyorum şey. O ben bayağı bir fazla vurdum. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunu öldüreyim.
Hiç gerek yok dayı, ben öldürdüm.
Öldüremedim. Niye öldüremedim bilmiyorum. Ateş edemedim. Aha bak yukarıda da.
Dayı pusu. Burada bekle dayı. Allah!
<laughs> Adam ulti yedi 5-6 tane. <laughs> Ha, dur şunu öldürün. Tamam. Şurada. Çok güzel. Buradalar bak, tam şuradalar. Gördüm. Birazcık daha vursam. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam bunu öldürdük. Sen ultidesin. Orada bir tane şey var, dikkat et. Boğa var, boğa. Neydi ismi ya? Bul bul.
Bu
Evet, gel bakayım buraya. Şöyle sıksam. Aa, olmuyormuş.
alanı
Sen buradan kaçamayacaksın ki. Allah. Kafama meteor düştü.
bence dayı biz bu oyunu kazandık.
Kazandık çünkü 14 tane güç puanımız var. Yani bizi almaları imkansız. Şurada mı acaba? Nerede bu adamlar? Bence çok az şeyleri var. Bence burada. Yo.
Ya da alana gidip ölmüşlerdir.
Olabilir mi acaba? Aşağıda şu çalı.
Ama bunlar 2 PM.
Ulti zamanı. Tamam güzel öldürdük. Evet.
Hepsini ben öldürdüm be. Hiç yardım dokunmadı.
Hepsini sen çaldın. <laughs> Arkadaşlar böyle enteresan görmüş olduğunuz ikililer için video beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ne yapsınlar bu videoya unuttularsa.
Like ve yorum atsınlar.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.
<laughs>